Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, babam parayı yatırdı oyuna, Leon'u aldı. Bakın, Leon'u aldı. Ciddiyim arkadaşlar, bakın. Sende yok. Bak bunlar yok. Bunlar yok, bunlar yok. Markete gireyim mesela. Arkadaşlar bakın. Gördünüz, aldım. Leon da var da. Leon'u da işte marketten aldım. Gördünüz. Arkadaşlar şimdi Leon'la oynamaya geçiyoruz. Başladık arkadaşlar. Şimdi giriyoruz. Arkadaşlar elimi alayım. Heh, tamam. Arkadaşlar şu an futbol oynuyoruz. Gördüğünüz siz de görün. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar bir tek koşacağım. Çünkü kamera tutuyorum ya arkadaşlar. Yes. Bir aldık. Yaşasın. Topu almaya çalışacağım. Aferin aferin. Arkadaşlar bana veriyor. Durun arkadaşlar. Bir saniye. Git. Ah. Bunu çok kişi vuruyor ya. Arkadaşlar gördüğünüzü siz de gördünüz. Hemen gol atınca kamerayı. Ama göstermem lazım. Aldık. Kime şöyle verdim mi? Kaç. Aferin lan. Gel beni vur, gel gel. Hadi gol be gol. Şimdi arkadaşlar kupam çok oluyor. Kupam geldi. Çok yüksek Leon'un kupası lan. Şurada gördüğünüzü siz de görün. Gördünüz. Bay bay. Şaka arkadaşlar. Bizim burada video. Markette zaten arkadaşlar. Sakın unutmayın arkadaşlar. Keşke almasaydım. Zaten bedava, bedava olacak. Leon Amber. Her karakter onların. Leon bile bedava olacak hepsi onların. Ama bunlar değil, bir tek kostümler değil. Bir tek bu karakterler. Bunlar bedava olacak.
Arkadaşlar, bunları alacağım ben. Zaten ben hep Brawl Stars'a gireceğim. Yılbaşında Brawl Stars'a girip bunların hepsini alabilirsiniz. Bay bay.